Askerlik bitti ve efsane serinin sezon finali. Herkese selamlar arkadaşlar. Minecraft Survival serimizin sezon finaline hepiniz hoş geldiniz. Şu anda her şeyin başladığı noktadayım. Neredeyim? Balıkçı kulübesi. Balıkçı kulübesi denemez ama aslında olsun, yayınlarda, videolarda değiştirdiğimiz, kafamıza uymayan bu ilde geliştirdik. Uzun lafın kısası askerliği bitirdim. Geldim ve geldim geleli ilk videoyu çekiyorum. Ve neden sezon finali? Çünkü aradan 6 ay geçmiş, ne yaptık ne ettik doğru düzgün hatırlayamıyoruz ve yeni bir sezonun daha iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi bu sezonda neler yaptık? Öncelikle onu konuşmak istiyorum. Bu arada şu şeyi görünce anılarım depreşiyor. Her neyse. Öncelikle yaptığımız şeylere en başından başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ki buraya bir liman yapmıştık. İlk bölümü izleyenler bilir. Burayı daha sonra sürekli değiştirdik. Bir şeyler yapmaya çalıştık ama olsa da olmasa da artık olduğu kadar. Aşağı yayınlarda bir akvaryum gibi bir şey yapmaya çalışmıştık. Bunların hepsini isimlendirdik bu arada silinmesin diye. Şimdi ikinci olarak ne yapmıştık? Şimdi ikinci olarak iskelet spawnları yanlış hatırlamıyorsam. Aynen şurada mı giriş vardı? Burayı niye böyle yapmışız ki biz? Burası ne? Ha, yumurta var. Zombi spawnları mıydı acaba? Evet, burası da böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam bir şey yapamamışız. Şuradaki ne? Zombi spawnları aynen. Ne kadar yarıda kalsa da güzel zamanlardı. Yenileri gelecek. Uçamadım neyse. Evet, sırada bizi demir farmımız karşılıyor arkadaşlar. Bu gayet güzel bir demir farmıydı. Benim falan güzeldi. Ama 1.16.1'de yapmıştım bunu. Şu an sürümüm 1.16.5. 1.16.7 ne zaman gelecek acaba? Ama hala da çalışıyor ya. Bunlar yapılır abi. Niye yapılmasın? Gerçi daha güzel şeyler de çıkmış. Daha güzel tasarımlarla farmlar çıkmış ama bilmiyorum, onlar da yapılır. Şurada portalımız var. Ondan sonra şunu 50 aboneye özel yapmıştım. Burada bazı isimler var. İsminiz yoksa da üzülmeyin arkadaşlar. Yeni sezonda bunu telafi ederiz. Yeni sezonda yakındır bu sezon finali arkadaşlar. Ne yazmışım buraya? Canla başla bizi desteklendiren takipçilerim. Kimlerin isimleri var? Efecan, Ozan Efe Güven, Tekstra Gaç Hasan, Muhammed Yıldırım, Laz Asya 61, Safa Öncü, Mert Tekin, Yiğit, Mete Gemir, Lucky Barış, Sivios. Başka da yok. Herhalde bunlar da vardı, sildim, hatırlamıyorum. Şurası bizim yarı otomatik nedir yumrusu farmımız. Bilenler bilir, çok basit bir şey. Şunu çektiğiniz zaman sistem çalışıyor. Şunu da içeri girip ekmek için yapmıştım. Ama artık ihtiyacımız yok. Ama yine de fazlasıyla aldık. Her neyse.
Şu kısımda bizi tavuk kümesimiz karşılıyor. Tabii ki de sadece kümes değil, aynı zamanda bir tavuk farmı. Nedense burada Hüseyin'in yaptığı tarzda bir şey yapmak istemiştim ama tam olmadı. Gelecek sezonunda daha açık fikirli ve kendi şeylerimi yapmaya çalışacağım. Yani böyle tavuk çiftliği ve altına tavuk farmı gibi şeyler değil. Yani başkalarından gördüklerimi yapmamaya çalışacağım. Ama fikir edineceğim. Yalan yok. Çünkü 6 aylık bir süreçte askerdeydim ben. Bazı sistemleri ve bu kısımları unutmuş olabilirim. Zaten biliyorsunuz bu build'de pek iyi değildim. Ama kendimi geliştirmeyi düşünüyorum. Mesela bu güzeldi bak. Bunu yapabilirim. Güzel. Yollar falan olsun. Güzel. Şurada bizim köylülerimiz vardı. Otomatik bir tane kapı yapmıştık. Çalışıyor mu? Aynen çalışıyor. Aşağıda bizi bir sürü köylü var. Aynı zamanda aşağıda ne vardı? Evet. Köylüleri zombiye çevirmek için zombi tutuyordum burada. Bunlar hala ucuz mu? Güç 5. Tüy düşüşü 4. Güzel. Ve çıkışı da buradanmış. Tamam. Şurası bizim evimiz. Yani bunu bir yerden baktım hatırlamıyorum ama kendi başıma yaptım diye hatırlıyorum. Şurada güzel bir tane oturma yerimiz var. Kitap okuma yerimiz. Buradan iniş kısmı. Burada şarkılar falan var. Bir şeyler yapıyormuşum. İşte burada da güzel bir şeyler yapacakmışım da yarıda kalmış arkadaşlar. Şeker kamışı farmı. Bunu verimli olsun diye değil, görsel amaçlı yaptım ama yine de işimi görüyordu. Yani benim fişeğimi çıkarsın yeter. İşte de burada boya lazım. Boya lazım olduğu için kaktüs farm yapmıştım. Yani sadece boya için yapmıştım. Fazla yapmamıştım. Evet, şu kısımda da arkadaşlar şey var. Güzel bir yer olsun diye yapmıştım. Burada şeyler olacaktı. Bir çürük ete bir zümrüt satan, evet hala da öyle ki rahipler olacaktı. Bunlar hala var. Bunlardan çoğaltacaktım ama nasip olmadı. Yani burada güzel şeyler kasıyordum. Yani buraya da getirmişim, satamamışım zaten. Ve benim sevdiğim eski usul ama XP'si yeterince iyi olan bir mob farmı. Burada sandıklarımız falan da vardı. Buraya uğraşmıştım birazcık. Güzel de çalışıyordu Ganimet üçlü falan. Ama bunun çok daha iyisini yapacağız yeni serimizde. Aklımda var güzel bir şeyler. Evet arkadaşlar, şimdi her şeye başladığımız yere dönelim. Bu seride yanımızda olduğunuz için herkese teşekkür ederim ve gelecek sezonda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.